Selamünaleyküm. Arkadaşlar, aracımız bir üç. Gel Ali. Arkadaşlar, balata tamamen bitmiş. Gördüğünüz gibi perçine gelmiş. Çok kötü kullanılmış bir debriyaj arkadaşlar. Görüyorsunuz oymaya başlamış. Artık oyuyor. Debriyaj bilyasını değiştik arkadaşlar orada. Arkadaşlar, bu dükkana yardıma geldim. İki tane Suriyeli kardeşimiz vardı. Bak yine de kardeşimiz diyorum. Sözde onlar, ben başlarında duracaktım. Dükkan sahibinin işi vardı. Gitti. Arkadaşlar, biri onda geldi. İkinci gün onda geldi. Üçüncü gün yok. Öbürü hiç yok. Gören olursa Kemal Usta'ya bildirsin arkadaşlar. Şimdi öbür arabanın yanına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer arabanın yanına geldik. Arkadaşlar, arabamız karavan. Ducato karavan. Arkadaşlar, şimdi arabanın balatasını görüyorsunuz. Tamamen perçine gelmiş. Sıyırmak üzere. Diğer tarafı biraz daha. Neden bu taraf sıyırmak üzere? Her zaman baskı tarafını önce bitirir arkadaşlar. Baskı tarafı daha önce biter. Çünkü neden? Karşı tarafı volandı bozmasın diye. Çünkü baskı balata değişirken baskı tarafı zaten değişir. Debriyaj bilyamız saks arkadaşlar. Baskı balatamız Valeo. Bu arabalarda arkadaşlar Valeo güzel randıman veriyor. Öndeki arabaya da Valeo taktım. Arkadaşlar Kemal Ustam yan sanayi takmıyor. Evet arkadaşlar, ikisini de söktüm. Bu aracı göster Ali. Evet, plakayı göstermeden. Arkadaşlar bunu da şanzımanı sökeceğiz. Suriyeliler var diye üç tane arabanın şanzımanını aldık. Kemal Ustam sürünüyor arkadaşlar. Gerçekten de sürünüyoruz. Bitireceğiz, bitireceğiz, bitireceğiz. Ha, Kemal Usta'dan kaçar mı? Kaçmaz. Bir usta bir tane şanzıman günde söker takar. Kemal Ustam üç tane de söker. Tek başına yapan arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.